Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte bugün çok güzel olacak bir video. Evet arkadaşlar, bu videoya 10.000 like gelirse bu videonun yenisini çekeceğim. Arkadaşlar, o yüzden bu videoya 10.000 like verin. Evet. Evet arkadaşlar. Ben şey gibi değilim. Hello Puppy gibi değilim. Hello Puppy ile hiç oynayamadım Pro Panda'yla da. Bende de Roblox var ama hiç Robux'um da yok. Evet arkadaşlar. Herkes benim videomu izler. O yüzden daha yeni çekmeye başlayacağım. Şaka söylüyorum arkadaşlar. Zaten her gün çekiyorum. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben aşure yiyorum. Sizde de varsa siz de yiyebilirsiniz. Arkadaşlar. Birazdan bir oyun videosu çekeceğim. Ama bu yemek videosu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün birazdan bir oyun videosu çekeceğim. Bay bay.